Unutmamı istiyorsun. Unutacağım seni çaresiz. Hatta unuttum da. Bak kopuverdi gönül bağımız. Unuttum. Ela gözlerin aklımda değil artık. Unuttum. Neden hep adını sayıklıyordum? Unuttum sevgili. Unuttum seni. İçimi parçalayan acıya inat. Gülüşümü ödünç aldım bir panayır palyaçosundan. Unuttum sevgili. Unuttum seni. Öyle sevgili. Ben neyi unutacaktım? Ben neyi unutacaktım? Unutmayı unuttum, seni unutamadım. Felek ne derdin var ise ben varım ya sar başıma. Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma.